Arkadaşlar merhaba. Bugün 1 Aralık Pazar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bu hafta iş yatırım üzerinden en fazla nette alınan, satılan hisse senetlerini paylaşacağım arkadaşlar. Nette en fazla alınan hisse senedi Sabancı Holding olmuş arkadaşlar. İş yatırım üzerinden 2,5 milyar TL'lik işlem yapılmış ve nette de 542 milyon TL alış yapılmış. Alışların maliyeti 90 TL 39 kuruş. İş Bankası'nda 5,2 milyar TL'lik işlem yapılmış. Nette de 277 milyon TL'lik alım var. Ford Oto'da 216,6 milyon TL'lik net alım yapılmış. Turkcell'de 203 milyon TL'lik net alım. Sasa Polyester'de 153 milyon TL'lik net alım. Vakıf Bankası'nda 152 milyon TL'lik net alım. Koç Holding'de de 6 milyar liralık işlem yapılıyor ve 139 milyon TL'lik net alım yapılmış. Satışlara baktığımızda en fazla Türk Hava Yolları hissesi satılmış. 7 milyar 456 milyon TL'lik işlem yapılmış bu hafta ve nette Türk Hava Yolları'nda 299 milyon TL'lik net satış yapılmış. Satışların maliyeti 291 TL. Gübre fabrikalarında 3,9 milyar TL'lik işlem yapılıyor ve nette 249 milyon TL'lik net satış yapılmış. Aselsan'da 243 milyon TL net satış. Yapı Kredi Bankası'nda da güzel bir işlem hacmi var. 9,4 milyar TL'lik işlem hacmi var ve 242 milyon TL net satış var. TAV Havalimanları'nda 161 milyon TL net satış. Ereğli'de 115 milyon TL net satış. Koza Altın'da da 87,9 milyon TL'lik net satış yapılmış arkadaşlar. Yani bu hafta pazartesiden cumaya kadar iş yatırım üzerinden en fazla nette alınan, satılan hisse senetleri bunlar olmuş arkadaşlar. Bu bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.